Bölümün benim patilerimden oldu. Demon ikinci sezon başlıyor. Önem Stüdyo sunar. İyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berat, bugün sizlerle birlikte Demon'ın ikinci sezon ikinci bölümünü yapıyoruz. Evet. Yani bu bölüm çok iyi bir bölüm olacak bence. Çünkü King'in ekibine yeni bir arkadaş katılıyor. Hatırlarsınız Po ölmüştü. Ama onun yerine çok daha güçlü bir eleman geliyor. Onu da bugün göreceğiz. Ve yani hatırlarsanız geçen bölüm King'in oğlunu kaçırmıştı Demon. Çalmıştı. İşte bugün onun için o elemanı göreceğiz. Hadi bakalım. Ben ee, ama her şeyden önce kanalıma like atıp abone olup bir de videoma yorum atarsanız çok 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 ee, destek olmuş olursunuz. Ee, tabi bunlar tamamen sizin tercihiniz. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Yani ya hype tuşu diye bir şey eklenmiş ama ben onu bulamadım. O ne? <laughs> Tam olarak yorumlarda yazanlar olursa abi ben yani e, öğrenmiş olurum. Çünkü ben hype tuşunu bulamadım. Neyse. O zaman ben daha fazla uzatmayayım. Siz de videoyu izlemeye devam edin. Ulan illet. Ulan senin o abin olacak var ya. O Doberman var ya. Beni bitirdi bitirdi. Ne oldu ki? Ulan ne, daha ne olacak? Ne olacak? Ne oldu biliyor musun? King abimin oğlunu kaçırdı. Ne? King'in oğlu mu vardı? Nasıl yani? Sen benim oğlum olduğunu bilmiyor muydun? Ve yenmen lazım senin onu. Sen onu benim için yener misin? Ulan ben geçen onunla dövüştüğümde o ne nasıl yarar aldım? Senin haberin var mı? Ben dövüşemem onunla. Yani başka kişi aramaya devam et. Öf tamam. Ömer başka kişi ara. İlletten de hayır gelmeyecek. Ulan var ya. Neyse boşver. Ee, şaşırmam boşver boşver. Ömer sen başka kişi ara. Öf be. Ulan oğlumu kaçırdığı yeri bir bulsam var ya. Onu kendim gece kaçıracağım ama gece oğlumu kurtaracağım ama yani bulamıyorum. Daha güçlü birisinin lazım. O yüzden yeni bir eleman arıyorum. Onun ölümünden sonra bunu ona yapmam lazımdı ama neyse.
Ömer ne duruyorsun? Yeni kişiyi çağır. Öf be, çağırıyorum. Hadi hadi sıradaki gelsin. Artık hangi güçsüz gelecekse artık neyse. Gelsin yani. Geldi. Merhaba. Sessiz olun. Ulan nasıl? Sessiz ölüm mü bu? Valla. Oha. Ba- bakayım. Harbi sessiz ölüm bu. Sen katil değil miydin lan? Harbi lan. Tutuklusun lan. Gel. Beni tutuklayamazsın. Çünkü ben takımına katılmaya geldim. Katillikten sıkıldım. Ve yani masum öldürmekten de sıkıldım. O yüzden kendime yeni bir iş arıyordum. Beni takımına katarsan mutlu olurum yani. King, bak bu çok güçlü ha. Belki abimden bile daha güçlü. Şunu, bunu alabilirsin. Senin abin kim ki? Bunun abisi korkunç Doberman Demon. Benim oğlumu kaçırdı. Korkunç Doberman Demon ha. Demek o yaptı ha? Ben de zaten onu arıyordum. Her yerde ben herkesten daha güçlüyüm diyordu. Ona gününü göstermenin vakti geldi. Bu takıma katılmam iyi oldu. Zaten onu arıyorum. E o zaman oğlumu kurtarabilirsin. İşe alındı. Tamam. Geleceğim ve oğlumu kurtaracağım. Bundan daha basit ne olabilir ki? Lan! King, şimdi bittik. Bu logo bittik King. Abim geliyor. Ne nasıl lan? Ya bir logo çıktı diye. Abim niye gelsin? E yani ulan o logolardan beyazı yüzünden ben de ben geçen gün dayak yedim. Var ya, o logo abime saldıracak kişileri gösteriyor. Kırmızı olanı ise abim çok sinirlendi buraya geliyor demektir. Ah, geldi. Evet, geldi. Sonunda geldi. Demek sen benim arkamdan atıp tutuyorsun ha? Oo. Vay be. Bir özellik daha öğrendik. Şşş, sessiz olun. Ha işte. Doberman bu. Döv onu. Demek sen o meşhur Dobermansın ha?
Korkunç bir şeye benzemiyorsun. Aslında tatlısın. Sen benim korkunçluğuma bakma. Veya tatlılığıma da bakma. Ben herkesten daha güçlüyüm. King, ışık tak taktırmışsın buraya. Geçen geldiğimde karanlıktı. Demek önlem aldın ha? Neyse. Şimdi başlıyoruz. Dövüşe. Oha! Lan! Demon karşılık veremiyor. Oha! Vay be! Nasıl karşılık veremiyor ya? Normalde abimin direkt karşılık vermesi lazımdı. Sen ona karşılık veremiyor deme kardeşim. Sen ona biraz bekliyordu. Gel lan buraya. Bu saldırı beni biraz şey etkilemiş olabilir. Ama seni yine de yenebilirim. Gel bakalım. Oh, lan çok iyisin. Da bayağı iyisin. Düşündüğümden bayağı güçlüsün. Sen de öyle. Lan bu ne? Beni bu kadar zorlayacağını hayal bile etmiyordum. Neyse. Gel bakalım. Gel. Ulan var ya. Bu dövüşün sonunda kesin bir şey çıkacak ama hadi hayırlısı. Hadi sessiz ölüm. Hadi aslanım. Sen benim takımımdansın. Onu çok rahat devirebilirsin. He he devirir. Benim daha büyük planlarım var ama ondan sonra buna da geleceğim. Bundan sonra onlara da geleceğim. Şimdi hadi bakalım. Bu savaş ne kadar sürecek bilmiyorum ama bu savaşın sonunda mutlaka ben kazanacağım. Ah, hayır. Ben kazanacağım. Ben. Hmm. Altı saat sonra. Ah.
He. He.
Yeter artık. Yeter. Çok yoruldum. Altı saattir dövüşüyorum. Altı saat. Vallahi ben al benden de o kadar. Sen neymişsin lan? Çok güçlü lan bu. Beni de yordu. Beni de. Vallahi al benden de o kadar. Ulan hadi biriniz yensin. Daha kırmızı gazımı salıp uyuyacağım lan. Uyumak istiyorum ben. Çok uykucu biriyimdir. Bu saate kadar uyumam lazımdı. Ama dövüşürüz. Ulan, ulan var ya. Kardeşimin eve dönüp uyuması için. Gel bakalım. Son hamlemi yapıyorum.
Ne oldu lan? Saldırını geri çektin. He. Sen beni yenemeyeceğini anladın tabii. Gel bakalım. Şimdi yeneceğim seni. Sen onu sonra göreceksin. Sonra göreceksin. Çünkü daha saldırım bitmedi. Başka çarem yok. Tasmasına saldıracağım. Ne? Ta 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 tasmasına mı? Ne, ne oldu ki? Tasmasına saldırıp onu boğacak. Hile bu? Hile. Şey. Boğuyor beni. Boğuyor beni. Evet, boğuyorum. Benden hiç kimse bu saatten sonra kaçamaz. Çünkü ben gücümle beraber çok zeki olmamla biliniyorum. O saldırım seni devirmeye yetmezse benim başka planlarım da var. Mesela bu gibi. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi sen boğul. Hatta öl. Seni öldürmeyi de başardım. Bu zamana kadar en güçlü dövüştüğüm kişiydi. İlk biri rahat girer ki beni bu zamana kadar sadece bu yordu. Boğuyorum. Lan! Seslerim öldü. Evet, seslerim öldü. Ve dediğim gibi bu zamana kadar dövüştüğüm en güçlü kişiydi. İlk bire rahat girer. Zaten en güçlü kişiydi çünkü. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Destekle şunu gazınla, kırmızı gazınla, yoksa sana da aynı saldırıyı yaparım. Çünkü tasmanın olduğunu biliyorum. Tamam be. Tamam King, özür dilerim bu arada. Abim ne diyorsa yapmak zorundayım. Yoksa beni yine döver. Biliyorum evlat, biliyorum. Artık ona nasıl bağlı olduğumu biliyorum. Eğer ki sen, eğer ki seni tehdit etmeseydi sen bunu yapmazdın. Lakin doktor çağırmamız lazım. Doktor. Siz istediğiniz doktoru çağırın. Ben gidiyorum. Şu beyazlıklar da ne zaman çıkacak bilmiyorum ama inşallah çıkar. Yoksa gelir, onun ölüsünü bile gelir öldürürüm. Hadi bakayım, ben gidiyorum.
Öf be. Doktor çağırdım. Artık ne zaman gelirse. Vallahi çok güçlü adamdı. Bence de. Bayağı güçlü. Neyse. Doktor gelene kadar bekleyeyim. Aha, doktor geldi. Doktor gel. Doktor geldi. Gelince. Doktor gelince. Okuyamadım. Aynen, doktor gelince. Siz benim okuyamamamı takmayın. Doktor gelince. Tamam tamam tamam. Evet doktor. Ne oldu? İyileşebilecek mi? Yaptığın tedaviler iş görecek mi? Bir yapılabilecek bütün ucuz yollu tedavileri yaptın. Ama sadece en pahalı yol iş görecek gibi. O da kalp nakli. E, o zaman kalp naklini yap. Allah Allah. Senin o sarı sarı saçlarını yol, yol alıp keserim dediğimde işe yaramıştı. C S'yi çok güzel iyileşmiş, iyileştirmiştin. O zaman bunu da iyileştireceğiz. Hadi. Seni sevmem doktor. Çok gıcık birisin. Seni öldürürüm yoksa. Sen beni öldüremezsin illet. Sen, sen çünkü iyi birisin. Ha bu arada hastaya takacağımız kalp aşırı tehlikeli. Daha geçen hafta öldürdüğümüz, zorla yakaladığımız korkunç Manolis, yani pardon, Prese Canario, Prese Canario Master'ın kalbi. Yani bunu takmak istediğinizden emin misiniz? Ulan ben zevkine adam öldürmüyorum artık. Yoksa gıcığıma giderse ve zorunda kalırsam öldürürüm. <laughs> Ne? Bir dakika. Sen az önce Prese Canario'nun Master'ın kalbi mi dedin? Hayır, onu sakın takma. King. Uyarıyorum seni. Takma. Bak takma lütfen. Yaha ille sen de ne korkak çıktın be. Eskiden olsa çok cesurdun. Oğlum şimdi abin geldi ya. Onun serisindeyiz ya. Sen cesurluğun gitmiş ya. Hayır yani. Sen eskiden bu kadar korkak değildin. Ulan ben eskiden de böyleydim. Korktuğum kişilerin ismi çıkınca korkarım ben. Anladın mı? Sizden korkmuyorum. Yoksa güçlü kişilerin adını duyunca korkmuyorum değil.
Ve ayrıca bu hayvan çok tehlikeli. Çok. Doktorun ağzından duy. Doktor, bu hayvan ne? Çok gaddar birisi. Çok. Hatta o kadar gaddar ki herkesi öldürebilecek derecede. Ve dostlarına bile saldırdı. Ayrıca şöyle bir durum var. O hayvan normalde beş yüz otuz kilo. Bu hayvan sadece, yani önümdeki hayvan kırk kilo. Yani Presa Canario'nun kalbini ona takarsak, yani buna takarsak, bunu Presa Canario'nun kalbi bunu bu önümdeki pitbull'a aşırı derecede kan pompalayabilir. Ki bu da aşırı güçlenmesine sebep olabilir. İntikam duygusunu saymıyorum bile. Yapayım mı? Yap yap yap, sen bir şey yap yap yap, lütfen yap. Bak lütfen yap ya. Bak bu saydığın özellikler çok iyi. Demon'u ezer geçer vallahi bunlarla. Ulan abim ölürse ben de seni öldürürüm, haberin olsun ha. üç saat sonra. Eee hala uyanmadı. Daha Rottweiler getirdik, onu dövecekti. Hayır yani dünyanın en güçlü Rottweiler'ı Zehir'i getirdik, öldürecekti. Yalnız İllet sen o Rottweiler'ı nasıl avladın lan? Daha ben yakalayamamışken. Av yeteneklerin gerçekten yüksek. Ben istersem her şeyi avlayabilirim. Abimi bile avlarım. Ama abim ölürse seni de aynı şekilde avlayabilirim ki. O yüzden dikkat et. Ne oldu? Neredeyim lan ben? Adam uyanıyor ve ilk sözcüğü neredeyim lan ben? Bir dakika lan. He? Ulan gözleri kıpkırmızı. Dedim lan sana King. Dedim. Gözleri kıpkırmızı oldu bir kalp yüzünden. Kim bilir daha neler olacak. Neler. Neredeyim lan ben? Ee, e, seslerim kardeş. Şimdi şöyle oldu. Demon diye bir tane köpeği sen benim için avlayacak, e, yok edecektin. Ve oğlumu kurtaracaktım ben senin yeni patronun King. Yani sonra o seni boğarak dövdü. Ee, öldürdü. Biz seni yeniden canlandırdık. Korkunç Doberman Demon. Beni dövdü. Hatırlıyorum. Beni dövmüştü. Beni çok fena dövmüştü. Ulan. Kaçacak yaralı arayalım ki. Geliyor. Gelin lan buraya.
Nerede o? Nerede King? Söyle. Nerede o demon? Ulan bunun böyle sonuçlanacağını bilmiyordum. İllet. Abin ölebilir. Ee, pardon e, söyleyeceğim. E, e, buradan çıkıyorsun, sağdan üçüncü oda. Orada benim bir tane bilgisayarım var. Ben siz dövüşürken ille, Demon'a bir tane çip takmıştım. O nerede olduğunu gösteriyor yani. Anladın mı? Ee, yani oraya bak. Hı. O çip o bilgisayara bakacağım. Eğer bir şey yoksa üçünüzü birden öldüreceğim. Ee, tamam yalnız illeti öldürmesen illetin bir suçu yok da her şey benim suçum. E, sen bana şey yap yani. Yani bana bir de o kırmızı topa bir şey yapabilirsin ama illete yapma. Onu zaman gösterecek. Yoksa hepinizi öldürürüm. Bir yamuğunuzu görürsem alayınızı temizlerim. Gidiyorum ben şimdi. Dönünce sizi salacağım. Ulan var ya, aldık başımıza belayı. Abi kaç. Kaçabildiğin kadar uzağa kaç. Ne olur kaç. Senin ölmeni istemiyorum. Kaç. İyi akşamlar be ya. Önem Stüdyo sundu.